Bir asansör sisteminde 80 Newton'luk yük sabit süratle 10 saniyede 4 metre yukarı çıkarılıyor. Asansör motorunun gücü 40 watt olduğuna göre motorun verimi yüzde kaçtır demiş. Verim alınan güç bölü verilen güçten bulunur. Motorun gücü bize verilmiş. Bakalım ne kadar güç almışız. Güç eşittir enerji bölü zaman. Enerji de F çarpı H diyebiliriz. Bakın P eşittir 80 Newton'luk yük. Bakın 4 metre yukarı çıkarılıyor. Kaç saniyede? 10 saniyede. Bu 32 watt yapar. Verim eşittir 32 watt güç almışız. Motorun gücü de 40 olduğuna göre bakın 32 bölü 40, 4'e bölersek 8 bölü 10 yapar. Bu da motorun veriminin %80 olduğunu gösterir. Doğru cevap E seçeneği olur.